Bizim için çok önemli bir organizasyon. Biz zaten firma olarak Bursa'nın böyle marka olmuş organizasyonlarını desteklemek istiyoruz ve bunlarla beraber adımız anılsın istiyoruz sürekli. Elimizden gelebildiğince de bu organizasyonları aslında gerçek değerine ulaştırmak istiyoruz. Bu tür organizasyonlar halka ne kadar ulaşabilirse, ne kadar tanıtımı yapabilirse aslında o kadar önemli. Zaten organizasyon çok köklü ve bu organizasyonun değerini zaten bütün camia ile ilgili insanlar biliyor. Ama bu şehirle beraber, Bursa ile beraber bu yıl mesela özel bir video çektik. Bursa'nın özel yerlerinde, İznik'te, ondan sonra Hanlar bölgesinde araçlı bir tanıtım videosu çektik. Belki önümüzdeki yıllarda orada böyle bir gösteri etabı olabilir belki de. Önümüzdeki yıla zaten belediye de çok hevesli böyle daha güzel, daha büyük, şehri kapsayıcı bir şekilde yapılması için. Çünkü Bursa Türkiye'nin en çok bu sporu seven şehirlerden bir tanesi. Biz de şehirle alakalı nasıl faydalar sağlayabiliriz, şehir dışından ne kadar buraya seyirci getirebiliriz, ne kadar bu organizasyonun daha çok etkilerini büyütebiliriz, onlara çalışacağız beraber, federasyonla beraber. Takımımız yine hedefleri yüksek bu yıl. Her geçen yıl takım da büyüyor da zaten. Bakalım yani güzel gidiyor bizim için. Bizim daha önce de desteklediğimiz bir sürü spor kulüpleri oldu ama bu atışın direkt kendi takımı olunca bizim için ayrı bir heves. Çünkü zaten beraber çalıştığımız arkadaşlarımız olduğu için bizim için de ayrı bir heyecan. Çok kıymetli bir yarış ama işte dediğim gibi hani halk karşılığı, hani ilgilisi olmayan insanların da buna çekilmesi için farklı şeyler yapılabilir. Şu an bizim Atış Motorspor takımı üniversiteyle bir işbirliği yapacak. Üniversitede otomotiv üzerine çalışan öğrencilerle beraber bir işbirliği yapacaklar bakalım. Ya önemli olan bir organizasyondan bir fayda değil de alabileceğimiz işte maksimum faydayı alabilmek. Biz de bunun için çalışıyoruz. Yani bu organizasyonu işte ne kadar daha iyi duyurabiliriz, ne kadar daha fazla insana duyurabiliriz, ne kadar artı katkı sağlayabiliriz diye. Aynı zamanda şehre de ve esnafa da ne kadar fayda sağlayabilirsek biz o kadar mutlu oluruz. Takım büyüyor. Onun dışında da yeni projelerimiz de var Atış Grup olarak. Hem perakende alanında var hem yeni gayrimenkul projelerimiz de var. İki tane yine perakendenin de içinde bulunan yeni projemiz bakalım geliyor bakalım. Yoldalar onlar da. Onların da gelişmeleri devam ediyor, geliştirmeleri devam ediyor.
Yeşil Bursa Rallisi Türkiye Rally Şampiyonası'nın yıllar içerisindeki kültleşmiş halkıyla, seyircisiyle, köyleriyle, yollarıyla, sanayisiyle birleşmiş çok özel bir şehir ve aynı zamanda yarışımız bizim. Burada olmayı her zaman ben çok keyifle yaşadım. Zor yarışlar olduğu zaman bile her zaman Bursa bana iyi geldi. Bursa'da yarışmayı hep çok severek yaptım. Birçoklarında da birinci oldum.
Şimdi 12 yıl aradan sonra geri döndüğümde Marmaris ve Bodrum'da istediğim kadar iyi olmadı. Marmaris'te bir kaza yaşadık. Bodrum'da da yarışın etabı sonunda kaldık. Şimdi Yeşil Bursa'yla tekrardan çıkış yakalamak, tekrardan o şanssızlıkları geride bırakmak istiyorum.
Çıkış yakalamak.
Biraz benim zamanında yarıştığım etaplar gibi değil. Bazıları çok yeni ve farklı. Ancak yine de eskiden hatırladığım iki tane etap var. Fakat onlar o zaman topraktı, şimdi asfalt olmuşlar. Yine de Yeşil Bursa her yönüyle güzel ve bana uğurlu gelen bir rally. Yani şimdi artık tabii rekabet otomobil içerisine binince devam ediyor. Herkese devam ediyor. Yani ben mesela şu anda kimle yarışıyorum? Aslında ben kendimle yarışıyorum. Yıllar sonra geri döndüğüm zaman çünkü neredeyim, nasıl yapıyordum, bazı şeyleri hatırlamak vakit alıyor. Elim çok soğumuş. Yani bu iş 6 ay ara versiniz otomobil sporunda. 6 ayda melekeleri biraz kaybedersiniz. Haliyle biz şimdi biraz hatırladık bazı şeyleri ve daha iyi yapmak istiyoruz. Elimizdeki imkanlara göre de bir otomobil seçtik. Otomobile alışmaya çalıştık hep. Nasıl bir rekabet olur? Ya açıkçası eski günlerdeki gibi öyle bir rekabet hissetmiyorum ben aramızda. Neden? Artık o zaman kariyer peşindeydik. O zaman hayallerimiz vardı. Türkiye şampiyonu olmak bize yetmiyordu. Dünyada yarışmak istiyorduk. O yüzden durum çok başkaydı. Burada kesinlikle ben en iyiyim demek istemiş. Bütün pilotlar ister. Ben en iyiyim demek ister. Şimdi artık biz artık kariyer bitti. Sadece bugün burada olarak hem Ercan hem ben spora bir katkımız oluyorsa, bizi seven, eskiden hatırlayan insanlar biraz daha ilgi gösteriyorsa, spora bir katkımız oluyorsa bizi en mutlu eden tarafı bu olur. Rekabet tabii ki arabaya binince dişlerimiz uzayacaktır. Ama <laughs> yine de eskisi gibi öyle bir durumda değiliz. Mesela gençlere karşı hırslanmak çok zor. Yani <laughs> şimdi onlar tabii birçoğunun birçoğu benim eğitimlerimle başladı. Benim Volky Car'la devam etti. Tabii onlar bugün başarılı olması esasında bizim hoşumuza giden şeyler. Ama yine de ben kendimle yarışırken kendimi nerede olduğunu ararken haliyle kıyas da yapıyorum başkalarıyla. Ha o öyle gidiyor, ben daha hızlanabilirim, şu olabilir falan diye. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Tabii rekabet olmazsa bu işin ruhu biraz gider.
Doğru.
Yani bu işin gerçeği rekabettir. Tabii otomobilin içerisine binince rekabet başlıyor.
Marşa basınca işin rengi değişecek.
Çok ilginç. Otomobil sporla ilgili değişik şeyler okuyoruz bu ülkemizde. Yani bir yandan bu işin zorlukları artıyor. Bir yandan yayılımı fazlalaşıyor. Birçok insan, ya bugün 70 tane otomobil iyi bir sayı start alıyor olması. Ben Yeni gençlerin çıkmasını bekliyorum çünkü onlar bu sporu devam ettirecekler. Yani nasıl bizler emek verdik, çok anlam yükledik, bu işi çok iyi yapmaya çalıştık, bu işe yeni insanlar kazandırmaya çalıştırdıysak onlar da bunun devamı için bu çabayı sarf etmeleri lazım. Ama ilk önce başarmaları gerekiyor. Başarı önemli. Başarılı sporcu, örnek sporcu olmaları önemli. Bunu sağladıktan sonra onlar da bu iş için yapacaklar. Bizim açımızdan sporun devamlılığında bu önemli. Biz yıllarımızı verdiğimiz bir sporu daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. O yüzden de gençlere kıymet veriyoruz. Ve yeni gençlerin iyi olduğunu görüyorum. Tabii şu anda onların bir avantajı var. Artık bilgi çok ortada. Bizim zamanımızda bilgi yoktu. Biz bilgiyi ya bulmak zorundaydık ya da keşfetmek, kendimiz keşfetmek zorundaydık. Çok emek veriyorduk, çok düşünüyorduk. Şimdi bilgiyi çok rahat elde ediyorsun ve onu doğruluğunu çok rahat kontrol ediyorsun. Onların başarılı olmaları için çok fırsat var. Ama bir o kadar da hayatın değişmesiyle işleri zor. Ama esas konu burada başlıyor. Mücadeleyi sürdüren, hiç vazgeçmeyen başarıyor.
Gayet güzel bir organizasyon, güzel bir yerde. Yüksek katılım var. Çok değerli üstadlarımız var. İnşallah kazasız belasız güzel bir yarış olur. Tüm pilot arkadaşlarıma kazasız belasız keyif alacağı, seyircinin keyif alacağı güzel bir organizasyon diliyorum. Yani gayet keyifli. Etapın bir tanesi bayağı uzun. Tabii kırıcı olan noktaları var. Bu da ama yarışı heyecanlı hale getiren bir olay. Gayet zevkli olacağına inanıyorum. Yarışanların keyif alacağına inanıyorum. Umarım güzel sürprizler, böyle kaza bela olmaz, güzel bir yarış olur inşallah. Çok güzel bir duygu. Yani onlarla yarışmak bir şeref. Çok değerli üstadlar. Onlarla aynı ortama solmak çok güzel bir şeref. İnşallah başka yine büyük üstadlarımız yarışır ki renk katar bu organizasyonlara. Gençlerle beraber, tecrübeli insanlarla beraber güzel bir yarış olur inşallah. Yeşil Bursa Rallisi klasikleşmiş bir yarış artık. Yani sezonun önemli ayaklarından bir tanesi. Böyle katılım olacağı bekleniyordu ama bu kadar seyircinin katılımı olacağı ben şahsen beklemiyordum. Bu da seyirciyle güzel olan bir spor. İnşallah bundan sonraki tüm yarışlar bu şekilde olur. İlk önce arabayla tanışmak, <laughs> finish görmek. Şu anki hedefimiz o. İnşallah yani bu sporun gelişmesi adına güzel bir olay. Ne kadar bilinçlendirirsek, bu sporu halka indirsek o kadar çok faydalı olacaktır. Yani üst taraf bayağı kıran kırana gidiyor. Lider değişmez diye tahmin ediyorum ama hiç de belli olmaz. Mekanik sporu bu. Yani şu an için bir şey söylemek doğru olmaz, öyle söyleyeyim.